Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıflar 1. dönem 1. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. 5'in karesi artı 2'nin küpü artı 7 işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Gelin birlikte bize verilen üslü ifadeleri açalım. Şimdi 5'in karesi ne demek? 5'i kendisiyle 2 defa çarp demek. 5'i kendisiyle 2 defa çarptığımızda buradan 25 gelecektir. Ardından 2'nin küpünü al. Yani 2'yi 3 kere kendisiyle çarp deniliyor. Şöyle çarp işaretimizi koyalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 diyeceğiz. Buradan da burası 8 gelecek ve 7'yi de olduğu gibi bırakacak olursak yeni işlemimizi 25 artı 8 artı 7 olarak yapabiliriz. Toplayalım. Burası 33 geldi. 33 artı 7'den de cevabımızı 40 olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. İlk sorumuzun cevabı 40 böylelikle. İkinci sorumuza geçelim. Bir kırtasiyeci Eylül ayında 12 koli kalem sattı. Bir kolide 8 kutu, her kutuda da 24 kalem olduğuna göre kırtasiyeci kaç kalem satmıştır deniliyor. Elimizde 12 koli var. Her kolide 8 kutu, her kutuda da 24 kalem varmış. O zaman ne yapacağız? Kaç tane kutu olduğunu hesaplayacağız. 12 kolimiz var ve her kolide 8 kutu olduğu için 12 ile 8'i çarpalım. 8 kere 2 16, elde var 1. 8 kere 1 8. Elde de birimiz vardı 96. 96 tane neyimiz var bizim? Kutumuz var. Ve ardından her kutuda da 24 kalem varmış. O zaman 96 ile de 24'ü çarparak toplam kalem sayımızı bulabiliriz. 6 kere 4 24, elde var 2. 4 kere 9 36, 2 de elde vardı 38. 2 kere 6 12, elde var 1 arkadaşlar. 12 yazalım, elde 1 var. 9 kere 2 18, elde de 1'imiz vardı 19. Şimdi toplayalım. 4, 10, burası 12 geliyor. Elde de 1'imiz var. 12, 13. Gene elde 1'imiz var. 1'e de ekleyecek olursak 2304 şeklinde sonucumuzu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz 7'nin karesi eksi 2'nin küpü işlemin sonucu kaçtır deniliyor. Şimdi 7'yi kendisiyle 2 defa çarpacağız. 7'nin karesi demek budur arkadaşlar. Buradan da 7 kere 7'den 49 gelir. Ardından 2'yi de 3 kere kendisiyle ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan da 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 gelmekte. Gelin bunları çıkartalım. 49 eksi 8'den de cevabımızı 41 olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. 12 çarpı parantez içinde 8 eksi 5 işlemin sonucu kaçtır deniliyor. Şimdi böyle soruları yapabilmek için işlem önceliğine dikkat edeceğiz ve işlem önceliğine göre de ilk olarak parantez içindeki işlemi yapmamız gerekiyor. 8'den 3 çıktı, kaç kaldı? 5 kaldı. O zaman buranın yerine 5 yazabiliriz. 12 çarpı 5'ten de cevabımızı kaç olarak söyleyebiliriz? 60 olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı da 60.
Beşinci sorumuz. Mehmet 37 yaşındadır. Ali Mehmet'ten 6 yaş büyük olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır deniliyor. Şimdi Ali Mehmet'ten 6 yaş büyükmüş. Mehmet kaç yaşında? 37 yaşında diyelim. Ali'nin yaşını bulalım. Ali'nin yaşı da Mehmet'in yaşından 6 yaş büyükmüş. Mehmet'ten 6 yaş büyükse o zaman 37 artı 6'yı da Ali'nin yaşı için söyleyebiliriz. Bizden ne istiyor? X'in yaşlarının toplamını istiyor. Mehmet 37 yaşında, Ali ise 43 yaşında. 37'ye 6 eklersek 43'ü buluruz. İkisini de toplayacak olursak arkadaşlar toplayalım burada. 3 kere 3 artı 7 10 eder, elde birimiz var. 4 artı 3 7 eder, elde de birimiz vardı. 80 olarak ikisinin yaşlarının toplamını ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. 6. sorumuz bu sayfadaki son soru. Yukarıda verilen sayı örüntüsü belirli bir kurala göre oluşturulmuştur. Buna göre üçgen artı daire kaçtır deniliyor. Şimdi öncelikle örüntümüzün kuralını bulalım. Yani kaçar kaçar arttığını bulalım. 5'ten 3'e gitmiş 3 artmış. 8'den 11'e gitmiş 3 artmış. O zaman 11'den üçgene giderken de 3 artacak. 11 artı 3'ten üçgenimizi kaç olarak buluyoruz? 11 artı 3'ten 14 olarak buluyoruz arkadaşlar. Sonra 14'ten 3 birim eklenmiş 17 olmuş. 17'ye 3 eklenip 20 bulunmuş ve 20'ye 3 eklenip de dairenin bulunması lazım. O zaman daire içinde 20 artı 3'ten 23 olarak söylenebilir. Bizden istediği bu ikisinin toplamı. O zaman 14 ile 23'ü toplayalım. 7, 37 olarak cevabımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra 7. sorumuza devam edebiliriz. Bize burada bazı çarpma ve bölme işlemleri verilmiş. Gelin bu işlemleri birlikte yapalım. 5 kere 2 kaç eder? 10 eder arkadaşlar. 10'u yazdık. Elde de birimiz var. 0'ı buraya yazdık. Eldeyi de 1 olarak ele almış olduk. Ardından 5 ile 1'i çarpalım. 5, elde de birimiz vardı. O zaman eklediğimizde 6 oldu. Sonra 5 ile 3'ü çarpalım. 15. Direkt 15'i yazıyoruz. Ardından alt tarafa geçerken yani 4 ile 2'yi çarpacakken 4 ile 2'yi çarptığımızda 8'i elde ediyoruz. Ve bu 8'i nasıl yazacağız? Şu şekilde yazacağız. Bir soldan bir basamak arttırarak, yani soldan bir basamak geçerek altına yazacağız. Yani şuraya yazacağız arkadaşlar 8'imizi. Ardından 4 ile 1'i çarptık, 4 buraya yazdık. Sonra 4 ile 3'ü çarptık, 12'nin tamamını bu şekilde yazacağız ve bunları toplayacağız. 0'ı direkt yazıyoruz. 6 artı 8 14, elde 1 var. 5 artı 4 9, elde de 1'imiz vardı. 10 geldi buradan. Gene elde 1'imiz var. 3, 1 ekledik 4. 1 de aynı şekilde indirirsek cevabımızı 14.040 şeklinde ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. 612 çarpı 65 deniliyor. 5 kere 2 10 arkadaşlar. Elde birimiz var.
5 kere 1 5, elde de 1'imiz vardı. 6 etti. 5 kere 6 30, 30'u direkt yazdık. Sonra 6 ile 2 çarptığımızda sonucumuzu nereye yazacağız? Bir basamak kaydırarak sol taraftan bir basamak kaydırarak buraya yazacağız arkadaşlar. 6 kere 2 12, elde var 1, 1'i yazalım. 6 kere 1 6, elde de 1'imiz vardı. 7 etti. 6 kere 6 36, aynı şekilde 36'yı yazıyoruz. Sonra topluyoruz. 0'ı direkt indirebiliriz. 6 artı 2 8, 0 artı 7 7'dir. 3 artı 6 9'dur ve 3'ü de direkt indirdiğimizde cevabımızı 39.780 olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz arkadaşlar. Şimdi 675'i 11'e bölecek olursak da şu şekilde yapacağız. 11 ise 2 basamaklı. O zaman sağdan başlayarak sayımızın 2 basamağını alalım. 67'yi 11'e böldüğümüzde kaç gelebilir? Şimdi 5 versek 55 olmuyor. O zaman 6 verirsek 66. Evet, en yakın 66 var 11'in katı olarak. O yüzden 6 vereceğiz ve 6 ile 11'i çarptığımızda 66'yı elde ediyoruz. Sonra bunları çıkaracak olursak buradan 1 kalır. Şuradaki 5'i de aşağı indirecek olursak 15 olarak burayı söyleyebiliriz. Ardından 15'in içinde 11 kaç kere vardır? 1 kere vardır. 1 kere 11'de kaça eşittir? 11 eşittir. Ve buradan da çıkarttığımızda kalanımızı da 4 olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. 675'i 11'e bölersek bölümümüz 61, kalanımızı ise 4 olarak bulmuş oluyoruz. Diğer işlemimiz 762'yi 8'e böleceğiz. Şimdi arkadaşlar 7 8'e bölünür mü? Bölünmez. O zaman 2 basamağını alalım. 76'nın içinde 8 kaç kere vardır? Şimdi 10 versek 80 olur. O zaman düşürteceğiz. Kaç olabilir? 9 verelim. 9 verdiğimizde 9 kere 8 72 eder. Evet, en yakın 72 olarak bulundu. Ardından çıkarma işlemini yapalım. 76'dan 72 çıktı. 4 kaldı. 2'yi de aşağı indirecek olursak 42'nin içinde 8 kaç kere vardır? 5 versek 40 oluyor. Evet, en yakını 40 olarak söyleyebiliriz. 5 kere 8 40'a eşittir ve buradan da kalanımızı 2 olarak söyleyebiliriz. Yani 762'yi 8'e bölersek bölümümüz 95, kalanımızı ise 2 olarak ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim. Pardon, 8. sorumuz arka sayfadaki 8. sorumuza devam edelim. Bize de burada toplama ve çıkarma işlemleri veriliyor. Gelin bunları birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi toplama işlemi 39.509 ile 21.308'i toplayacağız. İlk olarak soldan birler basamağından başlıyoruz. 9 artı 7 17'dir. 17'nin 7'sini yazdık. Bir eldesini buraya yazalım ki unutmayalım. 0 artı 0 0'dır. Bir de eldemiz vardı. Eklediğimizde burayı 1 olarak bulmuş oluyoruz. 5 artı 3 8'dir. 4 artı 1 5'tir ve 3 artı 2 de kaçtır? 5'tir. Sayımız 55.817 olarak bulunmuş oluyor. Bir toplama işlemimiz daha var. 2 artı 8 kaçtır? 10'dur. Elde birimiz var. 8 artı 1 9. Elde de birimiz vardı. 10 oldu. Elde gene birimiz var o halde. 8 artı 3 11'dir. Elde de birimiz vardı. 12 oldu. Gene elde birimiz var. 8 artı 9 17'dir. Elde de birimiz vardı. 18 oldu. Gene elde birimiz var arkadaşlar. 2 artı 1 3'tür. Eldeki birimizi de ekleyecek olursak 4 olarak söyleyebiliriz. Yani sonucumuz 48.200 olarak bulunmuş oluyor. Çıkarma işlemine bakacak olursak 84.484'ten 37.027'yi çıkaracağız. Şimdi 4'ten 7 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Komşuya gideceğiz ve komşudan bir onluk alacağız. Burası 8'di, burası 7 oldu. Burası kaç oldu? 14 oldu artık. 14'ten 7 çıktı. Kaç kaldı? 7 kaldı arkadaşlar. 7'den 2 çıktı. Kaç kaldı? 5 kaldı. 4'ten 0 kaldı. Kaç kaldı? Çıktı. Kaç kaldı? 4 kaldı arkadaşlar. 4'ten 7 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman komşuya gidip bir onluk alıyoruz. Burası 7 kaldı. Burası 14 olmuş oldu. 14'ten 7 çıktı. Kaç kaldı? 7 kaldı. Ve buradan 7'den 3 çıktı. Kaç kaldı? 4 kaldı arkadaşlar. Cevabımız nedir? 47.457 olacaktır. Ç'ye bakalım. Burada da 91.000 binden 21.972'yi çıkaracağız. 1'den 2 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman 10'luğa gidiyoruz. Yandaki komşuya gidiyoruz. Komşuda da gördüğünüz gibi 0 var. Onda da yok. O zaman o da diğer diğer komşudan alacak ve o da diğer komşudan alacak. Yani hepsi aslında şuradan almış oluyor. Buradaki bir ne oluyor? 0 oluyor. Sonra burası 10 oluyor. Ama buradaki 10'daki 1'i de ne yapıyor? Buraya veriyor arkadaşlar. Burası kaç oluyor? 10 oluyor. Burası da buraya vereceği için 10'lu. Buralar ne olmak zorunda? Buralar 9 olmak zorunda. Burası ise 11 olmak zorunda. 11'den 2 çıktı. Kaç kaldı? 9 kaldı. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. 9'dan 9 kaldı. Çıktı. 0 kaldı. Burası gördüğünüz gibi 0'dan 1 çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Komşuya gideceğiz ve komşudan 1 onluk aldığımızda burası 8 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 1 çıktı 9. 8'den 2 çıktı 6 şeklinde ifademizi ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu ifademizin cevabı da 69.029 olmak zorundadır. 9. sorumuz, aşağıda verilen tabloyu inceleyelim. Belirtilen doğal sayının okunuşlarını ilgili yerlere yazalım deniliyor. Gelin birlikte yazalım. Şimdi nüfusumuz, Türkiye'nin nüfusu kaç olarak veriliyor? 82 milyon 3882 arkadaşlar. Burayı nasıl ayıracağız? Burayı şu şekilde ayıracağız. Burası birler bölüğüdür. Burası binler bölüğüdür. Burası ise milyonlar bölüğüdür. Yani burayı okurken milyonları kullanacağız. Burayı okurken binleri kullanacağız. Burayı ise direkt aynı şekilde birler olduğu için aynı şekilde okumamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde okuyacağız. 82 yazalım. 82 milyon, milyonlar bölüğü olduğu için 82 milyon. Bunları tabii ayrı yazacağız. Ardından burası binler bölüğünde kaç var? 3 var. O zaman 3000. Birler bölüğümüzde 882. Aynı şekilde 882 yazalım. 82 bu şekilde buraları da doldurmamız gerekmekte. Aynısını Brezilya nüfusu için yapalım. Şimdi burası ayrılmamış. Şurada bir hata olmuş. Şuraya da noktamızı koyalım arkadaşlar. 206 ne diyeceğiz? Milyonlar bölü olduğu için 206 milyon diyeceğiz. 81 ne diyeceğiz? Binler bölü olduğu için 81 bin diyeceğiz. Ve 432'yi de aynı şekilde söylemiş olacağız. 206 yazalım.
200, bunlar tabi ayrı olacak ama ben sıkıştırmak için biraz aralıksız yazıyorum. 206 milyonlar bölü olduğu için milyon, ardından 81 bin, 81 bin diyelim. Sonra da 432, 432 şeklinde burayı doldurmaya çalışalım. Şu şekilde biraz kaydırabiliriz kağıdımızı. Etiyopya'nın nüfusuna bakalım. 92 milyon 205 bin gelecektir arkadaşlar. 92 yazalım. 92 milyonlar bölündü olduğu için 92 milyon olacaktır. Binler bölünde ise 205 var. O zaman 205 bin şeklinde ifademizi söylüyoruz. Birler bölüğünde herhangi bir sayı olmadığı için orayı söylememize gerek yoktur. İran'ın nüfusuna bakalım. 81 bin milyon olacak. Yazalım. 81 bin, 81 milyon. Ardından binler bölüğüne bakacak olursak 824 var. 824 binler bölü olduğu için 1000 diyeceğiz arkadaşlar. Sonra 270 ekleyeceğiz. 270. Biraz sığmadı, o yüzden şu şekilde aşağı doğru ilerlemiş olalım. Nijerya'nın nüfusuna bakacak olursak 193 hangi bölükte? Milyonlar bölüğünde. O zaman 193 yazalım. 193 milyonlar bölüğünde olduğu için 193 milyon. Ardından 392 bin, 392 bin, birler bölüğünde ise 517 var. Orayı aynı şekilde yazıyoruz. 517 arkadaşlar. Bu şekilde bize rakamla verilen sayılarımızı okunuşuyla yazmış oluyoruz. 10. sorumuzu 9. sorumuzun tam tersi arkadaşlar. Bu sefer de bize okunuşları verilen sayıları rakamla yazmamız isteniliyor. İlk ifademizle başlayalım. 10.340.789. Şimdi nereden başlayacağız? Sol taraftan başlayacağız. 10 milyon denildiği için 10 milyon şeklinde sol taraftan başlayalım. Noktamızı koyabiliriz. Ardından milyonlar bölüğünü tamamladık. Binler bölüğüne bakalım. 340 bin, 340 bin şu şekilde 340'ı buraya koyalım. Noktamızı koyalım. Ardından birler bölüğümüze bakalım. 789, 789 bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Milyonları yazacağız, binleri yazacağız ve son olarak da birler bölüğümüzü yazacağız. Devam edelim. 3 milyon 452 bin 89. 3 milyon, 3 milyonu yazalım, noktamızı koyalım. Milyonlar bölüğümüz kapandı. Binler bölüğüne bakalım. 452 bin, 452 bin, binler bölüğümüze kapandı, noktamızı koyduk. Birler bölüğüne bakalım. 89, 89'u da 0,89 şeklinde yazmamız gerekiyor.
Devam edelim. 354 milyon deniliyor. 354'ü hemen yazalım. 354 milyon nokta. Milyonlar bölümümüz kapandı. 789 bin, 789 bin binler bölümümüz de kapandı. Birler bölümümüz ise 123, 123'ü aynı şekilde yazmamız gerekiyor. Devam edelim. 100 milyon, 100 milyon deniliyor. Hemen noktamızı koyalım. Milyonlar bölüğü kapandı. 100 milyon 100 bin, binler bölümümüzde 100 var. 1100, 100 bin 100 deniliyor. Bu şekilde ifademize söylemiş oluyoruz. 100 milyon 100 bin 100 şeklinde ifademizi okuyabiliriz. Son ifademiz 102 milyon 2019. Hemen milyondan başlıyoruz dediğim gibi 102 yazalım. 102 milyon bölüğümüz kapattık. Ardından 2000 deniliyor. 2000'i 002 şeklinde yazacağız. Binler bölüğümüz de kapandı. Birler bölüğüne bakalım. 19. 19'da 0 19 şeklinde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bu sayfamıza tamamlamış oluyoruz. Ve son sayfamıza geldi sıra. 11. sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıda verilen bölme işleminde A ve B birer doğal sayıdır. Buna göre A artı B en fazla kaçtır şeklinde sorumuz bize soruluyor. Biz A'yı 18'e bölmüşüz. Bölümümüzü 27, kalanımızı ise B olarak bulmuşuz arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken ilk ifade şu olacaktır. Kalanı biz en fazla kaç olarak bulabiliriz? Çünkü A ile B'nin toplamını en fazla istemekte. Kalanı burada en fazla bölmemiz, yani burada bölen sayımız 18 olduğu için en fazla kalanımızı 17 olarak söyleyebiliriz. Eğer 18 olursa bu işlemimize bir hata yaptığımızı söyleyebiliriz. O yüzden B en fazla 17'dir. B'yi bulduk. Ardından A'yı bulabilmek için de şu şekilde yapacağız. A'yı da şu şekilde bulacağız. Şimdi bölen sayıyla bölümü çarparsak ve kalanı da eklersek A'yı bulmuş oluruz. A eşittir 18 çarpı 27 artı B, B'mizi de 17 olarak söyledik. Bu şekilde söyleyebiliriz. 18 ile 27'yi şu tarafta çarpalım. 8 kere 7 56, elde var 5. 7 kere 1 7, 5 de elde vardı 12. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 1 2, elde de 1'imiz vardı 3 olarak söyleyelim. 6, 8, 486. 486'ya 17'yi ekleyelim. 13, elde var 1, 9, 10, 503 olarak söylemiş olalım. 503 nedir? A'nın alabileceği en fazla değerdir. 503. Ve bizden ne istiyor? A artı B'yi istiyor. B'miz de en fazla 17 olarak söyleyebiliriz. O zaman cevabımızı 520 C şıkkı olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. 12. Elif 5700 liralık buzdolabını 12 eşit taksitle ödeyecektir. Elif taksitlerinin 5'ini ödediğine göre geriye ödemesi gereken toplam kaç lira vardır deniliyor. Şimdi 12 taksitle ödediği için bu toplam tutarı 12'ye bölerek bir taksitte ne kadar ödediğini gelin birlikte bulalım.
5700 bölü 12 diyoruz. 57'nin içinde 12 kaç kere vardır? 4 diyebilir miyiz? 48 olur. Evet diyebiliriz. 48 çıkardığımızda 90 kalıyor. 90 içinde 12 kaç kere vardır? 8 desek 96 olur. 7 desek 14, 84 olur arkadaşlar. Buradan 60 gelir. 60'ın içinde 12'de 5 kere vardır. Yani bir taksidimiz 475 liradır. Ve taksitlerden 5'ini ödemiş. Geriye kaç taksidi kalmış ödeyeceği? 12 eksi 5'ten 7 taksit ödeyeceğini söyleyebiliriz. Ne kadar ödemesi gerekiyor diyecek olursak 775 çarpı 7'den ifademizi söyleyebiliriz. 35 elde var 3, 7 kere 7 49, 3 ekledik 52, elde var 5, 7 kere 4 28, 28'e de 5 ekleyecek olursak 33 olarak söyleyebiliriz. Yani cevabımız 3325 D şıkkı gelecektir arkadaşlar. 13. sorumuz 1 bölü 6, 1 bölü 23, 1 bölü 3, 1 bölü 11 kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralandığında baştan 3. sırada olan kesirimiz hangisidir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar kesirlerde payımız eğer eşitse paylarımız gördüğünüz gibi hepsinin 1 ve eşit. Paylarımız eğer eşitse paydası büyük olan sayının en küçük sayı olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir terslik var. Yani biz burada en büyüğü arıyorsak eğer paydamızın en küçük olan sayıyı bulmamız gerekiyor. Ve büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak paydası en küçük olan sayımız nedir burada? 3'tür. O zaman 1 bölü 3 en büyükleri olacaktır. Ardından 6 gelir, 1 bölü 6'yı söyleyebiliriz. Sonra 11 gelir, 1 bölü 11'i ve son olarak da 1 bölü 23'ü söyleyebiliriz. Yani 1 bölü 23 burada en küçük sayı olarak söylenebilir. Baştan 3. sırada olan kesir soruyor. 1, 2, 3. 3. sıradaki kesirimiz 1 bölü 11'dir. Cevabımız böylelikle C şıkkıdır. 14. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur deniliyor. 3 tam 1 bölü 5 eşittir 9 bölü 5'e. Şimdi bu ifademizi, bu tam sayılı kesrimizi nasıl bileşik kesire çevirebiliriz diyecek olursak şu şekilde çevireceğiz. Tam kısımla paydamızı çarpıyoruz ve pay kısmını ekliyoruz. 3 çarpı 5 15, 1 ekleyecek olursak 16 bölü 5 olarak 3 tam 1 bölü 5'i söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi yanlış, o zaman A şıkkını eledik. 13 bölü 2 eşittir 6 tam 2 1 bölü 2 deniliyor. Bu ifademizi aynı şekilde yapacağız. Tam kısmımızla payda kısmımızı çarpıp pay kısmımızı ekleyeceğiz. 6 çarpı 2 12'dir. 1 eklediğimizde 13 bölü 2 diyecek olursak gördüğünüz gibi doğru. Burası doğrudur. Ama işaretlemeden diğer şıklarımıza da bakacağız tabii ki. 2 tam 1 bölü 2 eşit mi 3 bölü 2'ye diyecek olursak tam kısmımıza payda kısmımızı çarpıp pay kısmımızı ekliyoruz. 2 kere 2 4, 1 ekledik 5, 5 bölü 2 eşittir ama 3 bölü 2 deniliyor. Yanlış. 21 bölü 5 eşittir 5 Tam 1 bölü 4'e diyecek olursak bu ifademizi de yapacak olursak tam kısmımızla payda kısmımızı çarpıyoruz. 20, 1 ekledik. 21 bölü 4 olması gerekiyor. Ama burada 21 bölü 5 denildiği için bu ifademiz de yanlıştır. Doğruyu istediği için bizden cevabımızı B olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. 15. sorumuz aşağıdakilerden hangisi 40 bölü 48 kesrine denktir, eşittir deniliyor. 40 bölü 48 kesrini yazalım. Bu 40 bölü 48 kesrimizi ne yapabiliriz biz? Sadeleştirebiliriz. Eğer kesirli sayılarda hem payı hem de paydayı aynı sayıya böler veya aynı sayıyla çarparsak arkadaşlar kesrimizin büyüklüğü değişmez. Yani kesrimiz gene o bulduğumuz sonuca kesrimize eşit olacaktır. Eğer biz bunları 4'e bölersek ikisini de 40'ı da 48'i de 4'e bölersek ne olacaktır? Bu sayımız, bu kesirlerimiz birbirine eşit olacaktır. 40'ı 4'e böldük, kaç kaldı? 10 kaldı. 48'i 4'e böldük, 12 kaldı. Şimdi bu sayımızı da 2'ye bölebilir miyiz? Evet, bölebiliriz. Her tarafı 2'ye bölelim. 10'u 2'ye böldük 5, 6, 12'yi 2'ye böldük 6. Ve sonuç olarak 40 bölü 48 kesrinin neye eşit olduğunu bulduk. 5 bölü 6 kesrine eşit olduğunu, denk olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cevabımızı B olarak söylemiş oluyoruz arkadaşlar. 16. sorumuz Elif okulda 30 lirasının 1 bölü 5'ini harcadığına göre kaç lirası kalmıştır deniliyor. Şimdi 30 liranın 1 bölü 5'ini bulalım. 1 bölü 5 ne demektir? Bir sayımızı 5'e bölüp bir parçasını almışız. O zaman 30'u 5'e bölelim. 6 geldi ve 6'nın bir parçasını aldığımızda, yani 6'yı ile 1 ile çarptığımızda gene 6 gelecektir. O zaman Elif 30 liranın 6 lirasını harcamıştır. Ne kadar kaldığını sorduğu için 30 liradan 6 lirayı çıkartırsak 24 lirasının kaldığını söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle Adana arkadaşlar. 16. sorumuz 7 büyüktür üçgen, o da büyüktür 6 olduğuna göre üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Bu üçgenimiz ne olacaktır? 6 ile 7 arasında olmak zorunda arkadaşlar. 6 ile 7 arasında olacak. Eğer 8 olursa olmaz, 5 olursa da olmaz. 11 bölü 2 hangi iki sayı arasındadır? 11'i 2'ye böldüğümüzde 5 buluyoruz. Ama kalanımız da çıkıyor. O zaman buradaki kesrimiz 5 ile 6 arasında ama biz 7 ile 6 arıyoruz. Burası gitti. 20'yi 3'e bölelim. 20'yi 3'e böldüğümüzde 6'ya bölünebilir. Yani bölümümüzü 6 olarak buluruz. 6'dan büyüktür bu sayımız. 18 çıkıyor. Gördüğünüz gibi kalanımızı da 2 olarak söyleyebiliriz. Yani buradaki kesrimiz 6 ile 7 arasındadır. Biz de zaten 6 ile 7 arasındaki olan bir kesir arıyoruz. O yüzden bu yazılabilir. Ama bunu işaretlemeyip diğer şıklarımıza da bakıyoruz tabii ki. 25'i 4'e bölelim. Kaç söyleyebiliriz? 5, 5 kere olduğunu söyleyebiliriz. 6 kere olduğunu söyleyebiliriz. 24 buradan 1 bulmuş oluyoruz. Buradaki ifademiz de gene 6 ile 7 arasında olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.
O yüzden buradaki üçgen yerine buradaki kesrimiz de yazılabilir. Zaten bizden istenen yazılamaz olacaktır. 32'yi de 5'e bölelim. 32'yi de 5'e böldüğümüzde 6 kere var. 30. Buradan 2 kalanını elde ediyoruz. Yani buradaki kesrimiz de 6 ile 7 arasındadır. Bu da yazılabilir. Bizden yazılamayanı istediği için cevabımızı A şıkkı olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Soru köküne dikkat edelim. Yazılabilir mi, yazılamaz mı olduğuna dikkat etmemizde kesinlikle fayda vardır. 17. sorumuz 11 bölü 24 eksi 1 bölü 6 işlemin sonucu kaçtır deniliyor. Kesirli işlemlerde işlem yapabilmek için, yani toplama veya çıkarma işlemi yapabilmek için öncelikle paydalarımızın birbirine eşit olması gerekiyor. Birinin paydası 24, birinin paydası 6. Biz bunları nasıl eşitleyebiliriz? Şu şekilde eşitleyebiliriz. Eğer 1 bölü 6'yı 4 ile genişletecek olursak ne olacaktır? 11 bölü 24 eksi 4 ile çarptık payımızı ve paydamızı. 4 bölü 24'ü elde etmiş olduk. 4 ile genişlettiğimizde 1 bölü 6'yı paydamızı 24 yapmış oluyoruz. Ve ardından paydalarımız eşit olduğu için ne yapıyoruz? Paylarımızı çıkarabiliriz. Veya toplama işlemi olsaydı toplayabilirdik. 11'den 4'ü çıkardık 7. Onu da pay kısmına yazıyoruz ve sayımızı 7 bölü 24 olarak Ceyhan şıkkı şeklinde söyleyebiliriz. 18. sorumuz, bir duvarın ilk gün 2 bölü 9'u, ertesi gün 11 bölü 18'i boyanıyor. Buna göre bu duvarın boyanmayan kısmı tüm duvarın kaçta kaçıdır denilmekte. Şimdi ilk olarak 2 bölü 9'u boyanmış ve 11 bölü 18'i boyanmış. Bizden istenilen boyanmayan kısım. Şimdi öncelikle biz boyanan kısmı bulup toplamdan çıkaracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplama işlemi kesirli sayılarda yapabilmemiz için ne demiştik? Paydalarımızın eşit olması gerektiğini söylemiştik. Paydalarımızı nasıl eşitleyebiliriz? 2 bölü 9'u 2 ile genişletirsek ifademizin paydalarını eşitlemiş oluruz. Her iki taraf hem payı hem de paydayı da 2 ile çarpalım ve 4 bölü 18'i elde ettik. Artı 11 bölü 18. Buradan işlemimizi 4 ile 11'i toplayalım. 15 bölü 18 şeklinde söyleyebiliriz. Yani 15 bölü 18'i ne yapılmıştır? Boyanmıştır. Bizden istenilen boyanmayan kısımdı. Ve toplam duvara 1 diyecek olursak, yani toplam duvarın ifadesini bir şekilde söyleyecek olursak bu 1'i de 18 bölü 18 olarak ifade edebiliriz. Ve oradan boyanan kısmı çıkaralım. 15 bölü 18, boyanmayan kısım böylelikle 3 bölü 18 olarak bulunacaktır. Ve cevabımızı da C şıkkı olarak söyleyebiliriz. 19. sorumuz, aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır deniliyor. 53 bölü 100 eşittir 0 tam %53'tür deniliyor. Evet, bu ifademiz doğrudur. Bu şekilde ondalık kesir şeklinde de bu kesirimizi söyleyebiliriz. Yanlış aradığımız için A'yı eledik. 2 bölü 100 eşittir 0,02, 0 tam %2 demektir ve burası da doğrudur. Ondalık gösterimi doğru verilmiş, o yüzden eleyebiliriz. 18 bölü 10 eşit midir? 0 tam %18'e deniliyor. Yanlıştır arkadaşlar. 18 bölü 18 nedir? Bir bileşik bir kesirdir. Tam sayılı bir kesire de çevirebiliriz. O yüzden tam kısmımız 0 olamaz. Burayı nasıl yazabilirdi? Burayı şu şekilde yazabilirdi. 1,8 şeklinde yazabilirdi arkadaşlar. Ama böyle bir yazım yanlıştır. Bu yazım da şu şekilde olmalıydı. 18 bölü 100 denilseydi sayımız için bu yazımı kullanabilirdik. Ama burası yanlıştır. 9 bölü 10 da eşittir 0,9'dur. Burası da doğrudur. Burayı da eledik ve C şıkkımızı işaretleyebiliriz. 20. ve son sorumuza geldi sıra. A eşittir 3,26, B eşittir 3,254, C ise 3,3 olduğuna göre A, B ve C sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Hemen A yazalım 3,26, B yazalım 3,254, C yazalım 3,3. Şimdi bu ifadelerimizi şu şekilde kıyaslayabiliriz. Şimdi en fazla, yani virgülün sağında kalan sayılara bakacak olursak en fazlası kaç basamaklı? 3 basamaklı. O zaman hepsini 3 basamaklı haline çevirelim. Yani 26'nın yanına bir 0 atabiliriz. Bu ifademizin sağına istediğimiz kadar 0 atabiliriz. Kaç tane 0 atarsak da atalım, işlemimizin sonucu değişmeyecektir. İfademizi etkilemeyecektir. Şimdi buradaki 3,3'ün yanına da 2 tane 0 atacak olursak gördüğünüz gibi virgülün sağında kalan kısımları 3 basamaklı olarak yapmış olduk. Ve aynı şekilde burası büyük olan sayı büyük olacaktır. Küçük olan sayı da küçük olacaktır. Küçükten büyüğe sıralamamızı istediği için en küçük burada 254'tür. O yüzden B küçüktür diyeceğiz. Sonra 260 A gelir ve en son olarak da C'nin geldiğini söyleyebiliriz. B küçüktür A küçüktür C, A şıkkında verildiği için cevabımız Adana arkadaşlar böylelikle. Ve videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolarına da göz atabilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılısını kanalımıza bulabilirsiniz. Son olarak yazılı sitemiz olan yazılayım.net adresimizden yazılı kağıtlarını indirebilir. Dilerseniz çıkartıp kendinize çözebilirsiniz. Ve yapamadığınız sorularımızı da forum sitemiz olan forum.yazılayım.net adlı sitemize gönderip oradaki öğrencilere sorularınızı yaptırabilirsiniz. Ve arkadaşlar bizi YAZILIYA HAZIR MISIN Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.